Sıfır araçlarda yaşanan tedarik sonrasında ikinci el piyasası oldukça hareketli. Peki ne zaman araç almalıyız? Özellikle ikinci el araç almak isteyenler için uzmanlardan uyarı geldi. Tatil öncesinde eğer siz de ikinci el araç almak istiyorsanız şimdi tam zamanı. İkinci el piyasasındaki hareketlilik artmaya devam edecek mi?
İkinci el piyasası bayramdan önce bir hareketlilik vardı ama şu an biraz duraksama var. Telefonlar çalmıyor. Seçimi bekliyor muhtemelen insanlar. Hani seçim sonrası ne olur ne biter. Bence seçim bekleyeceğiz, ondan sonra göreceğiz.
Uzmanlardan tatil öncesinde mutlaka ikinci el araç alacaksınız, özellikle fırsatı kaçırmayın şeklinde uyarılar da geliyor. Bu konuda görüşleriniz neler?
Saha biraz farklı bana göre. Ee, ikinci el piyasası hiçbir zaman yerinde durmadı. Çok fazla olmaması gereken noktalara, şeylere e, çıktı. Bu da e, ülkenin ekonomisiyle, durumuyla alakalı bir durum. Yani ben öyle yorumluyorum. Bugünün pahalısı yarının ucuzu kaldığı için insanlar her zaman e, almak istiyor.
İkinci el piyasasından bahsetmişken düz araçlara talep arttığı doğru mu?
Otomatik vites araçlara rağbet çok olduğu için onlar daha hızlı alınıp satılıyor. Yani herhangi bir avantajı olduğunu düşünmüyorum ben otomatik vitesin.
Son olarak aracını yenilemek isteyen ticari araç sahipleri için Ö T V indirimi geldi. Bu hareketlilik kazandırır mı?
E, İlla ki kazandırır çünkü e, Ö T V sonuçta bir fayda sağlıyor. İnsanlar gidip araçlarını değiştirecekler, bir hareketlilik katacağını düşünüyorum. E, vallahi seçimi bekleyeceğiz. İnsanlar e, seçime odaklanmış durumda. E, lüks araçlarda, normal araçlarda insanlar yatırım e, niyetine e, alıyorlar. E, seçim sonrasında artık normal piyasanın oturmasını diliyoruz, bekliyoruz. Çünkü gerçekten çok fazla sıkıntı yaşıyor esnaf zaten. Ayda kırk araba, yirmi araba satarım diyemiyor kimse. Çünkü günden güne değişen bir gündem var, günden güne değişen bir ekonomimiz var. Ondan dolayı şu seçim bir geçse biz de rahatlasak ülke olarak.
İkinci el araçlardaki hareketlilik devam edecek mi?
Evet efendim, öncelikle hoş geldiniz. E, Tatil sezonu öncesinde olduğumuz için e, sıfır araçlardaki tedarik sorunu halen devam ettiği için e, bir miktar daha artarak devam edecek Haziran ayı sonuna kadar efendim.
İnternet ortamında alınan bir takım araçlar tehlikeli. Şu anlamda dolandırıcılar e, iş başında olabiliyor. Bu anlamda araç almak, ikinci el araç almak isteyenler için ne gibi uyarılarınız var?
Efendim öncelikle bu sorunla biz de muzdaribiz. Aynı şart, aynı sorunlarla biz de karşılaşıyoruz. Profesyonel olarak bu işi yapmamıza rağmen kötü niyetli insanların cesareti bu konuda oldukça fazla. En önemlisi muhakkak e, alacakları aracın Yeri adresi belli. Bu işi resmi olarak e, bir dükkanda yapan bir esnaf tercih etmeleri çok önemli. İkincisi muhakkak ama muhakkak alacakları aracın ruhsat sahibine ödemeleri, para ödemesini yapması. Bu işlemi de noterde aracın satışında herhangi bir sorun olmadığını teyit ettikten sonra yapmaları ve banka aracılığıyla yapmaları çok önemli.
Artık insanlarımız ev alamadıkları için yatırım aracı olarak araç görmeye başladılar. Özellikle de ikinci el araçlara. Bu anlamda bir yoğunluk var mı?
Hiç arabası olmayanlar için tavsiyem çok acil değilse, e, şu an ülkemizde bir enflasyon sorunu var ve fiyatlar her geçen gün değişiyor. E, talepten kaynaklanan özellikle bir fiyat yükselişi var. Benim buradaki tavsiyem acil olmadıkça en iyi dönemi araç almak için dönemi yaz sonrası. Yani Eylül, Ekim, Kasım ayında araç almak şu ana göre daha avantajlı olacak.